Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde ameli mezheplerden bahsedeceğiz. Mezhep ne demektir? Bu mezheplerin imamları kimlerdir? Dört mezhebin dışında başka mezheplerde var mıdır? Var mıydı? Şu anda onlarla amel ediliyor mu? Bu konular üzerinde kısaca durmaya çalışacağız. Mezhep, lügatta gidilen yol manasına gelir. Ehli sünnet dairesi içerisinde binlerce müçtehit varsa da bunlar içerisinde kendilerine tabi olunan ve meşhur olan mezhep sahipleri şu 12 imamdır. Demek ki ehli sünnet dairesi içerisinde binlerce müçtehit var ve bunlar içerisinde kendilerine tabi olunan ve meşhur olan, mezhep halinde olan 12 tane imam vardır. Bu imamlar şunlardır. 1. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri. 2. İmam Malik Hazretleri. 3. İmam-ı Şafii Hazretleri. 4. İmam-ı Ahmet bin Hanbel Hazretleri. 5. İmam-ı Evzai Hazretleri. 6. İmam-ı Süfyan bin Üyeyne Hazretleri. 7. İmam Süfyan Es-Sevri Hazretleri. 8. İmam Davud Hazretleri. 9. İmam Muhammed İbnül Cerir Et-Taberi Hazretleri. 10. İbni Hazm Hazretleri. 11. İmam-ı Ebubekir bin Münzir Hazretleri. 12. İmam-ı İshak İbni Rahvey Hazretleri. Bunlar kime hikmet verilmişse ona hayrı kesir verilmiştir ayeti celilesine ve Allah kime hayır murad ederse onu dinde fakih kılar hadis-i şerifine hakkıyla masadak olmuşlardır. Bunların ilimdeki ve içtihattaki yüksek makamlarına onlardan sonra gelen alimler yetişememişlerdir. Hak mezheplerin sayısı önceleri 12'ye kadar çıkmış ise de daha sonra diğer 8'inin taraftarları kalmadığından mezhepler 4'e inhisar etmiştir.
Muhammed Seyit, Medhal isimli eserinde mezheplerin teessüsüne, mezheplerin kurulmasına ait bilgilere geniş yer verir. Bu bölümlerden bir kısmı şöyledir. Mezheplerin meydana gelmesinde önce bir kimse bir mesele için herhangi bir fıkıh alimine, bir başka mesele için de bir başka bir alime müracaat ederdi. Yani mezhepler teessüs etmeden, kurulmadan ihtiyacı olan bir insan bir meseleyi bir alime, bir başka meseleyi de diğer birine sorabilirdi. Tabiinin devrinin sonuna doğru yavaş yavaş içtihat müessesesi kurulduğundan fıkıh hususi bir dal olarak tedris edilmeye başlandı. Müçtehit devri başlayınca içtihatla ilgili meslekler tamamen meydana çıktı, kuruldu. Ve içtihat mustakil bir ilim olarak diğer ilimlerden ayrıldı. Mesela Iraklıların imamı Ebu Hanife, Hicazlıların imamı İmam Malik, Mısır'ın imamı İmam-ı Şafii gibi büyük müçtehitler cehd ve gayretlerini sarf ederek ayet ve hadis-i şerifleri, sahabelerin ve tabiinin eserlerini tamamen tetkik ettiler ve kendilerinden önce cevapları verilmiş veya verilmemiş fıkıh meselelerini tertip ederek hükümlerini tespit ettiler. Bu suretle fıkıh ve usulü fıkıh ayrı birer ilim dalı olarak teşekkül etti. İşte bu suretle meydana gelen fıkıh meselelerinin her birine mezhep, bunların kurucularına da imam ismi verildi. Fıkıh ilmi, dolayısıyla mezhepler dört imam ile başlamış değildir. Daha önce de belirttiğimiz gibi içtihat kapısının açılması ve dolayısıyla mezheplerin teşekkülü ta asr-ı saadete de dayanır. Bu hususta Kevseri'nin beyanından bir kısmını görelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına fıkıh öğretiyor ve dini kaynaklardan hüküm çıkarma melekesi hususunda onları hazırlıyordu diyor Kevseri. Hatta altı kadar sahabe peygamber devrinde fetva veriyorlardı. Resulullah Efendimiz onlara fetva verme yetkisi vermişti. Onun Aleyhisselatü Vesselam ahirete intikalinden sonra da ashab, sahabe bu kişilerden fıkıh öğrenmeye devam ettiler. Çünkü sanki Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz onları bu görevle görevlendirmişti. Onların sahabe ve tabi'in arasında fetvada meşhur arkadaşları vardı.
Medine ahalisinden olan tabiinden birçoğu fıkıh ve hadis sahasında sahabeden nakledilen dağınık fetvaları toplamaya başladılar. Medine ehlinden Fukaha-i Seba'nın 7 fıkıh alemi fıkıh ilminde yüce makamları vardır. Hazreti Faruk Küfe şehrini inşa etti ve İbn Mesud'u oradaki insanlara fıkıh ilmini öğretmek üzere oraya gönderdi. Hazreti Ömer Küfe şehrini inşa etti ve İbn Mesud'u oradaki insanlara fıkıh ilmi öğretmek, onlara dinini öğretmek üzere gönderdi. Acluni, Irak'ın diğer beldeleri bir yana sadece Kufe'de 1500 sahabenin fıkıh tahsil ettiğini ifade ediyor. Bütün hak mezhepler dinin temel meselelerinde ittifak etmekle beraber furuata ait, amele ait bazı hükümlerde farklı içtihatlarda bulunmuş. Yani bütün mezhep imamları ve mezhepler muhkem olan ayet ve hadislerin ortaya koyduğu hükümlerde, ortaya koyduğu fetvalarda birlik ve beraberlik içinde olurken müteşabih ayet ve hadisleri incelemede farklı hükümlere varmışlardır. Müslümanlar ibadet ve muamelete ait hükümlerde bu mezheplerden birine tabi olmuşlardır. Hatta keşif ve keramet sahibi olan bütün veliler, burası çok önemli, keşif ve keramet sahibi olan bütün veliler, kutuplar ve ilim, irfan sahibi asfiyanın her birisi bu hak mezheplerden birine intisap etmişlerdir. Kendileri bir mezhep kurmamışlardır. Mesela İmam-ı Muhammed, İmam-ı Ebu Yusuf, Serahsi, Kadıhan, Kuduri, İbn Abidin Hanefi mezhebine tabi olmuşlardır. İmam-ı Gazali, Rafii, Nevevi, Fahrettin Razi, Taftezani, İmam Suyuti, Şafii mezhebine, İbn-i Hacib, Zerkani, Muhyiddin Arabi, Ebu'l Hasan-ı Şazeli, Maliki mezhebine, Abdülkadir Geylani, İbn Kudame, Cevzi ise Hanbeli mezhebine tabidirler. Akli ve nakli ilimleri cem edip sayısız eserler veren ve asırlarını layıkıyla tenvir eden nice alimler, nice fakihler, nice büyük zatlar içtihada heves etmeyerek dört büyük müçtehide tabi olmayı tercih etmişler ve kendileri için de şeref bilmişlerdir. Selamet ve saadetlerini bunlara tabi olmakta, o azim imamların yolundan gitmekte görmüşlerdir.
İslamiyet'in en şanlı devirlerinde yetişen büyük alimler, telif ettikleri eserlerle ve yetiştirdikleri talebelerle bu dört müçtehidin hayrul halefi olmuşlardır. Böyle muhtelif zamanlarda ve mekanlarda yaşamış, meşrep ve meslekleri ayrı olan binlerce ulema ve mütefekkir ittifakla bu dört imamın mezheplerine intisap etmişler, onların içtihat ettiği meseleleri yaşayıp yaşatmışlardır. Kelam, tefsir, hadis gibi ilim dallarında mütehassıs nice ilim erbabının müçtehidin izama tabi olmaları mücerret ve avami bir taklit değildir. Onların bu taklitleri, onların bu kelam, tefsir, hadis gibi ilim dallarında mütehassıs olan bu insanların müçtehidin izama tabi olmaları mücerret ve avami bir taklit değil, onların bu taklitleri tahkike isnat eder. Bu taklidin temelinde ihtisasa hürmet şuuru yatar. Evet, bu kadar keskin akıl sahibi, ilim ve irfanda meleke kesbetmiş zatlar, acaba ihtimal var mıdır ki hakikati olmayan herhangi bir yanlışa bir ömür boyu bağlanıp kalsınlar? Körü körüne bu büyük müçtehitlerin arkasından gitsinler. Buna ihtimal verip kabul eden bir akıl düşünülemez. Bu alimlerin bu dört mezhep etrafında toplanmaları, o mezheplerin etrafında çekilmiş çelikten bir sur ve Zulkarneyn'in seddi gibi yıkılmaz bir seddir. Hiçbir şeytanın nüfuz edemeyeceği, delemeyeceği bir surdur. İşte bu zatlar müçtehidin izam efendilerimizin içtihat ettikleri hükümlerin her birini hakikat kabul etmişlerdir ki onlara karşı muarazada bulunmamışlar, itiraz etmemişler. Mesela alemi İslam'ın her tarafında takdir ve hürmete mazhar olan İmam-ı Gazali, Hüccetül İslam unvanını kazanmış, Hüccetül İslam unvanını kazanmış olmasına rağmen içtihat hususunda İmam Şafii Hazretlerine tabi olmuş ve buyurmuşlardır ki ben içtihat sahasında tahkikatta bulundum. Bu tahkikatlar beni Şafii mezhebine götürdü. Her şeyde muvaffakiyet ilahi yardıma bağlıdır. Allah'ın ihsanı bir kimseye yar ve yaver olmazsa o kimse kendi tedbir ve gayretiyle matlubuna muvaffak olamaz. Elbette sebeplere müracaat lazımdır. Fakat esas olan Cenab-ı Hakk'ın tevfik ve ihsanıdır. Değerli kardeşlerim, mezheplerin 12'den 4'e inmesi Mezheplerin 12'den 4'e inmesi de bu sırra binaendir. Azimet ve ruhsat meselesi, usulü fıkıh alimleri her mezhebin rey ve içtihadının bu ümmete bir rahmet ve bir suret olduğu şüphesizdir diye hükmetmişler. İmam-ı Şarani Hazretleri mezhepleri aynı pınardan dağılan su arklarına benzetir. Ve bütün imamların kavillerinin, sözlerinin hepsinin aynı denizden aldığını ifade eder. Ve mezhepler arası farklılıkların ruhsat ve azimetten kaynaklandığını söyler. Yani bir mezhepte azimet kabul edilen bir hüküm, diğerinde bir ruhsat kabul edilmiştir. İmam-ı Şarani bu hususta şu değerlendirme yapar. Dine muhatap olan insanlar bedenen ve imanen ve güçlü veya zayıftırlar. Dine muhatap olan insanlar bedenen ve imanen ya güçlü veya zayıftırlar. Din güçlü olanlara azimet, zayıf olanlara ise ruhsatla hükmeder. Mesela ezanın abdestli okunmasıyla ilgili rivayet azimeti, abdestsiz okunabileceği şeklindeki rivayet ise ruhsatı bildirir. İmam bu görüşüne delil olmak üzere Allahu Teala Hazretlerinin azimetlerini yapanı sevdiği gibi ruhsatlarını işleyeni hadis-i şerifini nakleder. Ruhsatlarını işleyeni de sever. Bunu hadis-i şerif bize naklediyor. Ve kitabında da bu mevzuda birçok misaller verir. Mezheplerin içtihadi hükümlerini azimet, ruhsat mizanı ile tartar ve muvazenelerini yapar. Bu misallerden bazıları: 1. Devlet ile mücadele eden bağilerin, asi olanların isyanı terk edip teslim olmaları halinde önceden telef ettikleri can ve mallarının tazmini hususunda iki görüş vardır. Bunlardan birisi İmam Malik, İmam Ebu Hanife ve İmam-ı Şafii'nin görüşleridir ki bu üç imam der ki telef ettikleri can ve mala ait şeylerin tazmin edilmemesidir. Ta ki bunlar devlete ısındırılsın, itaatları temin edilsin. Hem de aradaki ihtilaf kaldırılsın, asayiş temin edilsin ve millet huzur ve güvene kavuşsun. İkinci görüş ise İmam Ahmet'in görüşüdür. O da buyurur ki telef edilen şeyler tazmin edilip bağilerin, asilerin, isyankarların cezalandırılmasıdır. Niçin? Ta ki cesaretleri kırılsın ve bir daha devlete isyan etmesinler.
Devletin otoritesi alsın. Bu iki görüş de sahihtir. Birincisi tahfif yani ruhsat vardır. İkincisi ise teşdit yani azimet vardır. Demek ki bu hadise azimete ve ruhsata misal olarak ikisinde uygulanması mümkündür. Allah ikisini de sever. Bu iki görüşü de sever. İki, üç imamın Ramazan orucu için her gece niyet etmek lazımdır sözüyle İmam Malik'in bütün ay oruç için bir niyet etmesi kafi gelir sözüdür. Birincisi azimet. Yani her gece oruca niyet etmek azimet. İkincisi ruhsat. Yani bütün ay oruç için niyet etmek. Ben niyet ettim, Ramazan o ayında orucu tutmaya diye niyet eder. Bu da efendim ruhsattır. İkisi de doğrudur. Üç imamın kadınların kamet getirmesi sünnet değildir. Üç imama göre kadınların farzları kılarken kamet getirmesi sünnet değildir sözüyle Şafii'nin sünnettir sözü, birincisi ruhsat, yani üç imamınki ruhsat, ikincisi ise azimettir. Mesela dördüncü misal, İmam Ebu Hanife'ye göre sabah namazının kılınmasında muhtar olan ortalığın aydınlandığı vakit, yani tercih edilen vakit, ortalık aydınlandığı zaman sabah namazını kılmaktır. Alacakaranlık vaktidir. Ama üç imama göre ise imsakın hemen sonrasıdır. Birincisi azimet. Yani İmamı Ebu Hanife'ye göre sabah namazının kılınmasında muhtar olan ortalığın aydınlandığı vakit, yani alacakaranlık vaktidir. Diğer üç imama göre ise imsakın hemen sonrasıdır. Şimdi birincisi azimettir. Yani İmam-ı Azam'ın görüşü azimettir. Diğer üç imamın görüşü ise ruhsattır, kolaylıktır. Yani diyelim ki efendim geceyi sabaha kadar ihya ettik. Ondan sonra imsak attı. Hemen imsaktan sonra efendim namazı kılabilir. Ama azimet olan nedir? Biraz daha aydınlığın beklenmesidir diyor. Dolayısıyla demek ki değerli kardeşlerim, o zaman bu dört mezhebin de ortaya koyduğu haktır. Esas meselelerde ihtilaf yoktur. Ancak amele ait bir takım meselelerde yukarıda verdiğim misaller gibi farklılıklar vardır. Dolayısıyla bir mümin mutlaka bu dört mezhepten birini yaşayacaktır. Peki bu dört mezhebi kabul etmeyenler İslamiyet'i nasıl yaşayacaklar? Demek ki yani ben mezhebi kabul etmiyorum, önceden mezhep yoktu demek suretiyle ehli imanın itikadını sarsan bir takım insanlar şer kuvvetlerin oyuncağı olmuşlardır. Cenab-ı Hak bizleri onların şerrinden emin eylesin inşallah. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.